Pera Mutfak'tan herkese merhaba. Bugün e, Sultan Lokumu, Saray Sarması gibi isimlerle anılan ama ben e, kaymak tatlısı demeyi tercih ediyorum. Kaymak tatlısı tarifi vereceğim.
bir litre süt, bir bardak şeker, bir bardak unu bir kapta böyle bir çırpıyoruz.
Anne!
<laughs> Bizim süt altın süttü. Kaymak bağlamış ucu, bir dökülmedi süt ama siz normal dökersiniz artık. Döküm tencereyi mahvettik sanki biraz ama <laughs> siz de şey tahta kaşıkla karıştırırsınız. Muhallebi koyulaşınca içine bir paket vanilyayı ekliyoruz. Böyle bir yine karıştırıyoruz. Ee, sonra içine bir kaşık işte tereyağı yoksa margarin ekleyip karıştırıyoruz ve altını kapatıyoruz. Ee, bir tane fırın tepsisinin içine bolca ama bayağı bolca Hindistan cevizi serpiyoruz. Ee, karantina sürecinde olduğumuz için evdeki insanların televizyon <laughs> seslerini zapt edemiyoruz. Biz burada kibarlık yaptık, kepçeyle döktük ama tencereyle dökmesi daha kolay. Böyle tencereye yavaş yavaş üzerinden Hindistan cevizlerini geçirerek de dökebilirsiniz. Üzerini düzlüyoruz. Düzlemiyoruz, düzleştiriyoruz. Ben sürekli aynı hatayı yapıyorum. <laughs> E, düzleştirdikten sonra da o da önce oda sıcaklığında, sonra da buzdolabında biraz soğutuyoruz muhallebiyi. Daha sonra işte ölçülerine göre bir krem şanti çırpıyoruz. Onu da dolapta bekletiyoruz. İkisi de soğuk soğuk şekilde süreceğiz çünkü. İkisini de ayrı ayrı soğuttuktan sonra birbirleriyle kavuşturuyoruz. Ben kavuşamadım, onlar <laughs> kavuşsun. Sonra krem şantiyi de düzlüyoruz. Düzleme kalsın bunun adı, düzlüyoruz. Annem burada o şekilde kesmedi ama daha eşit parçalara ayırabilmek için e, dikeyden tam orta noktadan kesiyoruz. Yataydan tam orta noktadan kesiyoruz. Sonra daha uzun uzun şeritler halinde kesip daha eşit parçalar ayarlayabiliriz. Evde varsa işte kırılmış ceviz, yoksa bomboş da sarabiliriz. İki türlü de çok güzel oluyor. Ee, bizde vardı işte cevizleri serptik. Ondan sonra sarma işlemine geçiyoruz.
Bunu böyle fıstıkla da, Antep fıstığıyla da yapıyorlar ama gerek yok. Antep fıstığının kilosu çok pahalı ya. Başka tatlıda kullanırsınız ya da hiç kullanmazsınız. Bitmeyen bir ceviz serpme işleminden sonra neyse ki bitirip artık sarma kısmına geçiyoruz. Anneciğim tontik elleriyle bunu sarıyor. Sarma işleminden sonra tatlı böyle bir, bir saat kadar daha dolapta bekler. Sonra yemeğe hazır. Hepinize afiyet olsun. Antep fıstığına laf edip de süslemede kullanmam ayrı bir <laughs> ironi oldu ama koklattım. Çok dökmedim. Azıcık.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.